Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Zamanı Kıran Adam. Sizlerle birlikteyiz tekrardan bugün Wild Rift videosuyla. Güzel bir video olur. Umarım güzel bir anlatımla, güzel bir sohbetle sonlandırırız videomuzu. Hızlı bir şekilde biz videoya başlamadan önce DRLG'nin maç bul kısmına geldik zaten. Buradan seçimimizi de AD Carry yaptık diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ama bugün Ashe oynamayı düşünüyorum. Ashe'i de uzun zamandan beri oynamıyoruz. Ashe oynayalım. Bir güzel bir maçımız olsun. Umarım güzel olur tabii ki de. Her zaman sonuçta güzel oynayacağız diye bir kaide yok. Ya kaç saniye oldu, hala da bir şey bulamadık. Video diyorum. Bir maç dememizin üzerine buldu maçımızı. Hemen hızlı bir şekilde kabul et dedik ve bize orta koridor verdi. Oo. Uzun zamandan beri oynamadığımız koridoru verdi. Ne oynayacağız? Burada Ahri oynarız ya. Ahri'yi de ne zamandan beri oynamıyoruz zaten. Ahri mi oynarız? Ahri var. Katımız var. Biz Ahri'yi alalım böyle. Hiç böyle düşündüğüm bir şey olmadı bu arada bu. Hani bir mid seçimi olmadı bu arada, bilginize. Yani mid seçimi derken mid oynamayı hiç düşünmüyordum ya. Ondan önce üst vardı. Hiç olmazsa üstü verir diyordum. Yani orada da bir Nasus Masus bir şeyler oynarız. Ya Garen oynarız. Bir şeyler oynardık yani. Ama biz Ahri'mizi alalım. Mid Ahri zaten ürünlerimiz de hazır. Uzun zamandan beri Ahri oynamadık. Belki de sonuçta şansımıza mid verdi. Üçüncü seçimimiz olmasına rağmen mid verdi. Belki de böyle gerekiyordu. Haydi başlat bakalım. Soranlar olmuş videoda, video derken bir videomuzun altında yorum olarak hangi telefonu kullanıyorsun, hangi telefondan çekim yapıyorsun, nasıl yapıyorsun diye. Ben Xiaomi Poco kullanıyorum arkadaşlar. Xiaomi Poco'nun zaten kendi ekran kaydedici özelliği var. Oradan ses algılama özelliğini mikrofona alıyorum. Çünkü sistem sesleri dediğimizde mikrofonu aynı anda kaydedemiyoruz YouTube videolarında. Yani video çekerken ekran kaydedicisinde. O da bizim işimize gelmiyor. Ondan dolayı mikrofonu alıyorum. Az bir şey hoparlörden gelen ses zaten size çok olarak geliyor. Çünkü mikrofonla hoparlör zaten dip dibe. Telefonlarda ne yazık ki.
Wild Rift'e hoş geldin.
Gerçi bu bizim işimize yaradı ama.
Yani anlayacağınız ben Xiaomi Poco kullanıyorum. X3 NFC.
Gidelim mi?
Güzel. Hoşuma gidiyor. Ben bütün videolarımı da bu telefondan kaydediyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Ses kalitesini de fark ediyorsunuzdur. İşte görüntü kalitesi zaten oyunda nasıl bir kalite alıyorsanız görüntü kalitesi aynı birebir. İstediğim kalitede yükleyebiliyorum tabii bunu.
Benimle oynamak istiyorsan kurallarına birlikte
Eğer renderlama işlemine tabi tutarsam ki kolay kolay da tutmuyoruz.
biraz da gerçekten eğlenelim.
Orianna mı var karşımızda? Orianna var. Orianna var. Sıkıntı değil. Biz onu biraz hırpalarız şimdi.
Bana bir sır.
Hırpalandı zaten yeterince.
Önümde kimse duramaz.
Geriye doğru da kaçmaya başladı. O top patlıyormuş ya. Kötü oldu bak o. Ha, bu arada biz Allah'ım şöyle gidelim alalım bari onu. Heh. Bu Q skill'i çok güzel. Ben seviyorum ben bunun Q skill'ini. Lan atma şunu be.
Elini korkak alıştırma. Artık benim oldular.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Çok çekici.
Üçüncü skill'i de açtık. Bizim canımızı bayağı bir azalttı bu arada Orianna. Şundan şunu açalım.
Önümde kimse duramaz.
Ya herkes midde Zedmet falan kullanıyor böyle ama lakin ben onu kullanamıyorum ya. Veya hani çok oynamadığım için belki de ondandır. Hani alışanlar Zed'de de güzel oynuyor.
Sabrına hayranım. Artık benim oldular.
Şu topun kaybolması lazım.
Çok çekici.
Bir rakibi katletti.
Geçmiş olsun Orianna. İlk kill'imizi aldık biz.
Biraz da gerçekten eğlenelim.
Geri geri çekil. Geri geri çekil.
Elini korkak alıştırma.
İlk kill'imizi aldık. Lane'i ittik. Hemen buradan bir geri vites hızlıca.
Üst kule saldırı altında.
Aldığımız kill boşa gitmesin sonra.
Sabrına hayranım.
Geliyorum.
Çok çekici.
O da bizim canımızı bayağı indirdi lan.
Rakip katledildi.
Biz kendimizi şöyle bir yukarı alalım kardeşim. Orianna'yı da yukarı alalım. Aşağıda kim var? Ziggs var, Xayah var.
Rakip katledildi.
Varus vardır herhalde.
Takımından biri katledildi. Rakip
Bilmiyorum.
Sabrına hayranım.
ikiledi. Takımından biri katledildi.
Lan.
Rakip katledildi.
Heh, hele şükür. Nami var aşağıda. Başka kim var?
Tehlike. Tehlike. Tehlike.
Uyarı geldi bana. Fazla açılma, oralar tehlikeli diyor. Bakayım. Ya 5'i de haritada görünüyor şu anda.
Sabrına hayranım.
Ejder ortaya çıktı.
Artık benim oldun.
Geri çekil.
Bana bir sır ver.
Geri çekil. İlk kule yerle bir oldu.
Çok canım yandı. Bu sefer yandı canım.
Oyuncu.
Rakip katledildi.
Şunu alalım biz.
Rakip katledildi.
Çok çekici.
Orianna kaçtın mı geriye?
Seriye bağladı. Son nefesini verdi.
Hayır ya, verdik valla. O kalbi tutturaydık iyiydi.
Geri çekil.
Kalbi tutturamadık. Tutturaydık onu biz alırdık diyecektim.
Yerle bir oldu.
Orianna 3 kill nereden aldı ya? Ya tebrik ederim yani var ya adamı biz burada
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
aşağıdan gitti aldı. Vay çakal ya. Ulan var ya.
Bana bir sır ver.
Oldu mu Orianna bu? Ha? Reva mıdır bu kardeşim? Ben lane'imden ayrılmıyorum. Adam benden boşlukta bulduğu
Geri çekil. Geliyor, geliyorum.
Önünde kimse duramaz.
zamanlarla kill almaya gitmiş.
Geri çekil.
Biz de 1-0 öndeyiz diyoruz Orianna'ya karşı. Nereye öndeyiz? Biz de gidelim bari AD carry koridoruna.
Takımından biri katledildi.
Gitmeyin. Gitmeyin orada.
Takımından biri katledildi.
Orada gitmeyin. Parçalandığımız orada kötü oldu.
Üst kule saldırı altında.
Sabrına hayranım.
Geliyorum.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Vadinin alametinden uzaklaş.
Beni
Vadinin alametine saldır. Bir rakibi katlettin.
Onu aldık.
Takımından biri katledildi.
Orianna orada
Merhamet dilenmek için çok geç.
bizimkilerden birini indirdi ne yazık ki.
Merhamet dilenmek için çok geç.
Biz de biraz teamfight edeceğiz, kusura bakmayın ama girmemiz lazım.
Rakip katledildi.
Kalbimiz boşa geçti. Gitti. O kadar kalp atıyorum size, gelmeniz lazım. Ayıp. Nami var aşağıda. Nami'ye gidelim.
Bu şampiyona saldır.
Sabrına hayranım.
Tehlike.
Lan ortadan çekil oradan. Ortadan çekil oradan.
Geri çekil. Alt kule saldırı altında.
Oyunun sırası değil.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Elini korkak alıştırma.
Orta kule saldırı altında.
VZX'i orada sıkıştırdı. Hemen şuradan bir gidelim.
Çok çekici.
Ölme. Ölme.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Aldık biz onu.
Bilmiyordular.
Rakip seriye bağladı.
Lan oğlum yapmayın ya. Biz adamın önüne geçelim diye uğraşıyoruz.
Başla.
Geliyoruz buralardan kill almaya çalışıyoruz. Biz o adam da bizimkileri fırçalıyor.
Vadinin alametine saldır.
Yemezler.
Başla.
Oyunun sırası değil.
Başla. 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 Saldırı altında. Bu şampiyona saldır. Saldırı altında. Geliyorum. Katledildi.
Acilen şunu kuleyi indirelim orada. Orta kulede bir tane açalım.
Gerçekten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Açtık kuleyi. Hemen orada bir fight olacak gibi duruyor. Hemen oraya doğru gidelim. Varus, Garen falan filan kapışacaklar onlar.
Geri çekil.
Bir şeyler olacak orada.
Çok çekici.
Biz şuradan Varus'u keselim bakalım. Varus çok güçlenmediyse alırız.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Sabrına hayranım.
Biz alamadık kill ama bizimkiler orada kill aldı biraz. İyi oldu. Takım toplam burada kardeşim. Üst kule açalım biraz.
Rakip takım ejderi katletti. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bana
Aman vermiyor. Buraya kadar.
merhametlilenmek
Rakip katledildi.
Evet, orayı biraz şey yaptık, iyi oldu. Fight'ımız iyi oldu derken Nami gelmiş ya.
Sabrına hayran.
Gidelim bari oraya. Orada bir kapışma var arkadaşlar. Bunu alamayız. Şu anda ultimiz yok. Biraz yaklaşırsa sadece bir kalp atarız ama. At kalbini. Oğlum adam çok fena indirdi lan. Kaç kule vuruyor.
Baron Nashor ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Gitti, gitmiş olsun. O gitti.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Oğlum ölmeyin, ölmeyin.
Durulamıyor.
Bam bam kaçtım ben.
Ne istediklerini biliyorum.
İyi, karşı rakipten de iyi kasmışım.
Alt kule saldırı altında.
Varus'la Nami şu anda bizimkini kovalıyor.
Çok çekici.
Bu şampiyona saldır.
Nasıl geçtim?
Merhametlilenmek için çok
Geri çekil. Rakip katledildi.
Sabrına hayranım.
Ya oğlum. Tamam hoşsun, iyisin de yani. Yapmasan şunu. Da ben de taşısam biraz.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Önümde kimse duramaz.
Kule yıkıldı.
Şurada fight var. Gidelim oraya doğru. Zıplamamız yok yani. Sıçramız yok. Olsun.
Sabrına hayranım.
Geliyorum. Başla. Geliyorum. Takımından biri geri çekil. Geri çekil. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor.
Evet. Tank geldi yanımıza. Şunu at kalbi. At, yakala onu be, yakalayamadım. Havada diyor sıçrayı at, geriye kaç. Kaç geri, kaç geri, kaç geri, kaç geri, kaç geri.
Sabrına hayranım.
Hadi lan vur şunu, al şunu. Heh, tamam.
Ziggs geri çekilsen sen iyi olacak gibi duruyor ya neyse.
Geri çekil.
Bence. Oraya dalarsa çünkü adam alır.
Geri çekil.
Gerçekten eğleniyorum.
Rakip seriye bağladı. Geri çekil. Seriye bağladı. Buraya kadar.
Aldık oraya anlayı orada.
Merhamet dilenmek için çok görünüyor.
Ya şu havaya atıyor ya bizi. Bütün skill'lerim alıyor benden. Lux indirdi orada kafalarını. Kuleye indi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İyi bari.
Ejder ortaya çıktı.
Merhamet dilenmek için çok sabrına hayranım.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Çok çekici.
Biz kaçalım buradan. Hiç kesilmeye gerek yok.
Geri çekil. Yerle bir oldu.
Biz şuradan bir tüyelim artık. Yeter.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu arada inhibitör indirdik aşağıya.
Elini korkak alıştırma.
Az kill aldık ama fazla ne derler onun adına? Destek yaptık. İyi oldu.
Takımından biri katledildi.
Beyler gidiyorsunuz ha.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çekici.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Beni de indirdiler.
Son nefesini verdi.
Yetişirim dedim de Garen'e yetişemedim.
Buraya kadar. Katliam.
Gittim yani resmen dedim ki beni kesmediniz dedim. Onlar da ayıp ediyorsun dediler yani. Bak orada team fight'ı kaybettik. Kötü oldu. Fark kapandı bir anda. Her neyse önemli değil. Karşı rakip bayağı ezik kaldı çünkü. Hani 3 kişi özellikle. Bizde hiç olmazsa herkeste böyle bir yine bir şeyler var. 2 kişi hariç 3 kişi kasmış. Onlarda da 2 kişi kasmış oldu. Bende item ne kadar eksik var? Yok herhalde.
Rakip takım ejderi katletti. Bu şampiyona saldır.
Lan adamlar ejderi aldılar ya.
Bir sır ver.
Adamların inhibitörüne kadar açtık. Adamlar şimdi bir kere gelecekler bak oraya.
Orta kule saldırı altında.
Gelsinler. Sıkıntı yok. Hemen hızlıca gidelim. Team fight'e yetişelim orada.
Rakip katledildi.
Yam yam gibisiniz yemin ederim. Kill aldırtmadınız bana.
İnhibitör yok adamlarda zaten. Şimdi çektiğimizi alalım oradan.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri
Oğlum gidiyor adamlar. Lux geri geçecek.
geri çek. Rakip ikiledi.
Lux.
Rakip aman vermiyor.
Çekil geri kardeşim.
Sabrına hayranım.
Kalbi nereye attık ya?
Bu danslar gerçekten eğlenelim.
Neyse. Oğlum seni ben birebir zaten keserim gel.
Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Çok çekici.
Geri çek, geri çekil. Saldırı altında. Geliyorum. Kule yıkıldı. Alt kule saldırı altında.
Şöyle aynen oraya doğru gidelim.
Kule yıkıldı.
Oradan iki kişi alsak.
Bana bir sır.
Takımından biri katledildi.
Merhamet dilenmek için çok
Rakip durdurulamıyor.
Oğlum insene aşağıya. Vi yemin ederim var ya havada tuttun beni ya. Orianna. Evet en sonunda iyicene kasıldı.
Saldırı altında.
Yanları kese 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 kese.
Rakip ezip geçiyor. Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Orianna bu arada güzel kastı harbiden karşı rakipte özellikle Orianna bayağı kastı.
Rakip saldırı altında.
Yani bizden iyi kasmış. Tabii tek başına bir şey yapamaz. Varus da fena değil ama onun da kill'i aynı benim gibi düşük. Destek vermiş daha fazla. Alamazsın onu. Alamazsın onu. Kaç oradan. Kaç oradan. Canı az olsa da alamazsın. Şayak yapma. 2 saniye kaldı.
çok çekici.
Kamele girdi oraya. Kamele'yi belki alır. Alamayabilir.
Başla.
Alamayacak. Kaçıyor çünkü.
Rakip seriye bağladı.
Eyvah gitti.
Takımından biri katledildi.
Gitti.
Rakip katledildi.
Sabrına hayran.
Atlayabiliyor muyuz buradan buraya? Atlıyormuşuz vallahi.
Geri geliyor, geliyorum. Rakip katledildi.
Oğlum.
Rakip aman geliyorum. Tehlike.
At şunu lan artık. Ana! Dolmadı gitti ya. Tek skill atsak yemin ederim belki bir belki iki kişi gidiyor orada. Allah'ım ya. Garen kusura bakma kardeşim. Garen iyi kasmış. 9'a 2 gidiyor. Garen'le oynamak lazım şu anda. Tank lazım bize yani şu anda. Çok kırılganız.
Kule yıkıldı. Geliyorum. Kadim ejderha ortaya çıktı.
Karşı rakip topladı bu arada.
Ejderhaya saldır.
Çok fena. Bizden öne geçtiler zaten.
Kadim ejderhaya saldır.
Sıkıntı değil ya. Çözeriz.
Geliyorum. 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 Yakaladı. Seriye bağladı.
Elini korkak alıştırma.
Geri çekil. Geliyorum. Geliyorum.
Garen sen niye tek başına orada? Tamam alırsın da. Nami orada gitti. Şayah Maya onu sıkıştırdılar orada gitti.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Çok çekici.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Tamam. Varus'u da indirdiniz. Tamam. 3 kişi kaldı karşı tarafta. Girin abi. Gir abi. Gir gir gir. Hata yaptılar. Gir. Gir. Gitti. Gitti gitmiş olsun. Gitti. Orianna'nın bak, şuradan ben Orianna'ya böyle şey verebilsem, beğeni verebilsem ben karşı rakip olarak Orianna'ya beğeni vereceğim.
Zafer.
Adam oynadı çünkü. MVP vermese de olsun. Bizim bir hasarımız gene mid'e göre bayağı iyiyiz yani. Zaten buradan da belli oluyordur. 11 destek. Teşekkürler Elio. Dönelim. Devam edelim maça ya. Böyle tek maç olmasın bu şeyde videoda. Veya tek maç mı olsun? Tek maç olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu maç böyle oldu. Fazla kill olmadı ama bol bol desteğimizi verdik. Maçımızı kazandık. Geçtik işte. Videoları izliyorsanız beğen tuşuna basıp da kanala da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.